Tüm güvercin sever abilerime, dostlarıma selamlar olsun abi. Çok güzel bir mahzendeyiz. Emre abimin yanındayız. Emre Gür. Zamanında abi bizim kendi soyumuz olan beyazlardan zaten bilenler bilir. Emre Gür abiyle Deniz Yokuş abiye vermiştik. Ele iki takım fazlalıktan dolayı sağ olsun abiler türetmiş. Onlarda da bizim bu kuşlar fazla olduğundan dolayı biz geldik dedi bu beyazları Emre abiden alak. Millet de hayır görsün değil abi. Sen bu beyazlardan uçurmuşsan nasıl abi?
Aynen öyle. Ya vallahi beni hani evet, tatmin ediyor yani.
Tatmin ediyor mu?
Ben açık söyleyeyim.
Ele harbi kuşlardır maşallah.
Tabii.
Çok güzel. Ele yerde de çok çok güzel kuşlardır. Zaten biz bir takım beyaz attık ilk açılışta zaten gördünüz. Telefonlar kilit oldu o var diye beyazlardan daha var mı var mı? Ben kendime ayırdığım damızlıklardan daha ile atmak istemedim. Ben de araştırdım baktım. Deniz abiyle Emre abi zamanında vermiş aklıma geldi. Dedim abi fazla mı, hemen geldik. O beyazları ama abi bir çıkarabilir miyiz o bizim beyazlardan? Böyle fazla yok zaten beyler. Bir takımdır, iki takımdır, üç takımdır değil abi?
Yok. Yani çok çok öyle bir mesela afaki bir çoğalma yok yani öyle söyleyeyim ama yani yine fazlalıktır yani ama başkaları da en azından bazı şeylerden yararlansın.
He. Yok yani ya çünkü he. Maşallah. Ha. Hele bak ne güzel bir beyaz erkek. Hele bak. Hele zaten bu ayağımlar takımları yok. Böyle.
Ha dişi de budur.
Bu kuşlar hiç uçmuş mu abi sende?
Yok bu ikisini uçurmayacaktım.
Bu ikisi damızlık. Zaten kendinize böyle.
Kendime ayırmıştım. Sen geldin gördün zaten.
Allah razı olsun abi.
Allah senden de razı olsun.
Bir saniye. Abi böyle. Maşallah. Görüyorsunuz. Paltoz gibi <laughs> beyazdır ya bu kuşlar.
Ama daha da dizmemiş ha ben sana söyleyeyim.
Abi bu kuşlar böyle efsanedir abiler. Bu kuşları kaçıran üzülür. Zaten bilen bilir zaten bizim beyazların yapısı da bellidir. Böyle ayak takımlarından olsun. Şimdi böyle yerde bırakıp kuşu görmek ayrıdır. Elde ayrıdır. Abi böyle ayak takımlarından olsun. Böyle yapılışlarından, fiziklerinden olsun zaten bilen bilir. Böyle güzel bir takım beyaz damızlık için kendinize yakalayan böyle güzel bir takım damızlık beyaz yakalamış olacak. Maşallah böyle kenkili beyaz da var. Gene ayak takımları böyle dolu dolu. Çok güzel bir dişi mi bu? Dişi.
O dişidir.
Çok güzel bir dişi. Daha artık ilk yumurtasını etmiş. Güzel bir dişi. Yanında da öyle güzel bir kızma tanesi.
Bu da kardeşidir.
Bu da kardeşi. Götürüp bu kuşa da bir nefes verip uçursunlar. Bu kuşa bir nefes verin uçurun.
Aynen bu zaten top etmiş ama hayvanı.
Maşallah öyle güzel bir ana bir yavrusu. Maşallah diyelim bu takım bir de öyle içeriye kuralım abi. Beyler gene bir miski. Bir miski bir beyaz.
Hayvan söküktür.
Böyle güzel bir miski bir beyaz. Bu da zaten bizim kuşlardan. Maşallah ile. Gerçekten de güzel bir miski. Bu dişi olandır abi yoksa.
Aynen o dişi olandır.
Bu dişi ile güzel bir dişi. Erkeği de gene bizim beyazlardan.
Bu da erkek olandır.
Böyle güzel bir takım.
Maşallah. Ha, bu kuş da çok güzel bir şeye benziyor. Zaten bu da bizim erkek, hep ayak takımları hep şişedir. Öyle güzel bir takım daha beyler. Bu kuşları da yakalayan bu kuş yarıdadır.
İkisi de söküktür.
Uçmuş, ikisi de yarıdadır.
Aynı ikisi de söküktür.
İkisi de yarıda, götürüp direkt bu kuşlara bir nefes verip kendinize tamamlayabilirsiniz.
Nefes hemen nefeslidir hayvanlar zaten.
Nefeslidir hayvanlar. Direkt kendinize götürüp uçurabileceğiniz öyle güzel bir takım.
Bu da zaten yavrularıdır. Yani yavruları derken o da çite gelmek üzeredir zaten.
Bu da yavruları. Daha çuta gelmiş o zaman maşallah böyle ayak ayaklar hep şişedir.
Ha. Şişedir hep zaten.
Belki bu kuşu ayaklarını elə ben tamamlatıp o şekilde de atabilirim mezata, bilginiz olsun. Ya da belki de bu eliyle de atıp deneyebiliriz.
Kanat yapısı falan.
Maşallah ile. Kuşlar zaten abi şampiyon şampiyon. Vallahi.
Yani anlatmakla görmek bir değil.
Başka yok abi değil zaten.
Ancak biri götüre kendine uçura hayır göre.
Değil abi.
He.
Biri götüre uçurak göre.
Yani inşallah Allah izin verse yani götürüp uçurup ondan sonra zaten size geri dönüş sağlar.
Değil abi.
Ha.
Yo, ben bu kuşlar ya.
Onları sen o kadar çok beğendin diye zaten ben onları sana verdim. Yoksa onları vermiyordum.
Değil abi. <laughs> Yo zaten biz de sana vermiştik abi.
He.
Biz mecbur.
He.
Hele bak.
Mecbur şimdi yani bir yerden bir yere gidecek ki birileri de görecek.
Beyler bu kuşları ile ömürlük kendinize damızlık yapabilirsiniz. Ele ömürlük ha. Bu kuşları ile kendinize ömürlük götürüp damızlık yapabilirsiniz. Ele maşallah çok güzel bir kralla kraliçedir. Yani bu kuşlar
Yani zaten birinin ayağında benim bileziğim var. Diğerine de denizin
diğer ayağında da denizin bileziği var. Zaten bilenler bilir.
hepsi aynı.
Abi bu kuşlar da ile benim babamın öz öz kendi 25 yıldır koruduğu soydur. Tek kandır zaten. Tek kandır.
Yani bize de denizden ulaşmış.
He abi.
Zaten az çok biliyorsun.
He abi.
Zaten farklı hayvanlarla kırdırılmamış.
Yok kesinlikle kırdırılmalı zaten bellidir.
Zaten sizin otelde de bu kuşların devamı var. Orada da görüntü çekmiştik.
Devamı var. Yok zaten benim
He. Yani zaten ana babaları komple oradadır.
doğrudur abi.
Zaten bellidir. Zaten geçen sefer çektiğim videoda da ayak takımı dolu dolu olanların zaten devamıdır.
Aynen.
Orada da kenkili beyazımız var.
He.
Az çok gördün.
Aynen öyle.
Evet.
Abi böyle ömürlük kendinize damızlık yapabileceğiniz güzel bir takım beyazdır. Yani bu beyazların hiçbir tanesini kaçırmayın. Genç kuş da var içinde.
Hayır görsünler inşallah.
Ele içinde gerçekten de güzel genç kuşlar da var. Bu kuşları da götürüp kendinize provasını yapıp uçurup izleyin sadece abi. Yanıltmayacaktır. 25 yıldır korunan, 25 yıldır korunan tek soy beyazlardandır. Ele kendinize bu kuşları böyle yakalayan ey kuş yakalamış olacaktır değil mi abi?
Aynen. İnşallah.
Salı günkü mezatta inşallah görüşmek dileğiyle teşekkür ettik abim.
Hayırlısıyla inşallah abi. Hayrını göresiniz inşallah.
Hepiniz Rabbime emanetsiniz. Salı günkü mezatta görüşmek üzere abim.